Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Konfeti yapıyoruz arkadaşlar. Nasıl mı yapacağız? Çok kolay bir şekilde yapacağım. Neyden? Tabii ki bizim ünlü rulomuzdan arkadaşlar. Şöyle bir şey olacak. Şöyle bir şey arkadaşlar. Tabii bunun e, içine konfeti yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Bunu buraya koyacağım. Bu arada hepinize mutlu yıllar arkadaşlar. Mutlu yıllar diliyorum ve hadi o zaman videoya başlayalım. Malzemeler. bir. Makas. iki. Zımba. Eğer zımbanız yoksa bir bant da kullanabilirsiniz. üç. Rulo. dört. Balon. Evet arkadaşlar, malzemeleri de artık bildiğinize göre. Bu arada arkadaşlar kesinlikle kağıt ve e, bir şey gerekiyor. Ne desem? Pastel boya gerekiyor arkadaşlar. Söylemeyi unuttum onları. Çünkü onlar aşırı gerekiyor. Onlar konfeti yapmak için. Burada burada böyle, böyle bekliyor. Beklesin o zaman. Şöyle bir şekilde. Evet. Hadi o zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar e, şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Şunu alıyorum bir kere. Bakın bunu alıyorum. Bu ilk olarak çok önemli ama biz zımbamızı alalım. Ve ve arkadaşlar balonumuzu da alıyoruz. Sonra sonra arkadaşlar şu uç kısmını görmüş, yani şu görmüş olduğunuz gibi bu kısmı zımbalıyorum. Neden zımbalıyorum derseniz arkadaşlar, konfetilerimin çıkmasını istemiyorum. Bir tane daha yapacağım. Bunu da zıt kısmına doğru yapmayı planlıyorum. Şu şekilde arkadaşlar, pek olmadı ama böyle. Zaten burası bizim için önemli değil. Zımbamı oraya koyup şimdi zımbamızı bıraktık. Arkadaşlar bunu bantla da yapabilirsiniz ama bantla böyle bir görüntü oluyor. Ben böyle bantlayayım bir balonu dedim. Böyle bir görüntü olacak. Ben bence böyle çekmek yerine bunun gibi böyle çekmek daha mantıklı ve daha iyi. Arkadaşlar sonra şu, şu kısımlarını şöyle kesiyoruz. Geniş bir şekilde kesersem daha garanti benim için. Bunu da hemen kenara koyup açıldığını bakacağım. Ne kadar açılıyor? Uzun açılması gerek. Şöyle hemen rulomu alıyorum. En ama en alt kısmını yapıştırıyorum.
Şöyle arkadaşlar. Şu şekilde bir görüntü olması gerek tabii arkadaşlar, bu balonun uzunluğuyla da alakalı. Balonunuz kısaysa da olur, uzunsa da olur. Uzunsa daha garantili aslında. Hani böyle uzunsa burası tamamen kaplayabilir. Buradan da böyle olur. Ve arkadaşlar şimdi e, kağıt kağıda böyle e, tabii fotoğraf da çekebiliyorsunuz. Baskı da yapabilirsiniz. Ama ben pastel boyayla arkadaşlar konfeti yaptım. Nasıl yaptığımı hemen söylüyorum. Yani zaten bu çok kolay bir şey. Şöyle parçalar olacak arkadaşlar. Ben hemen yapıp, daha doğrusu yapayım. Sonrasında göstereceğim arkadaşlar. Şöyle küçük küçük parçalar halinde arkadaşlar. Onu kesiyorsunuz ve böyle bir görüntü oluyor. Böyle bir arkadaşlar görüntü oluyor. Bunun içinde beyaz kağıtlar da var. Ben bunu pastel boyayla boyadım arkadaşlar. Ardından bunu böyle içine doldurun ve bitti. İşte arkadaşlar konfetiniz oldu. Bunun etrafını istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Yapabilirsiniz de. Evet arkadaşlar, böyle iki şey çıkardım. Yani iki şey kar tanesi yaptım. Ve arkadaşlar bunları böyle istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İkisini de ya da bir tane yaptıysanız bir tanesini de süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben süslemek istiyorum böyle. Evet arkadaşlar, hemen bandımı alayım. Şöyle makasla kesiyorum ve şu şöyle. Evet, bu böyle oldu. Geri kalanını da koparayım. Evet arkadaşlar, şöyle bir şekilde yapıştırmayı başardım. Böyle ikisine de arkadaşlar şöyle yapıştırdım. Bence gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi konfetilerimizi şöyle deneyelim. Önce bunu deniyorum arkadaşlar. Çok başarılı. Böyle içinden daha neler neler çıkıyor. Bunu bence yeni yılda yapmalıydım arkadaşlar. Bence yeni yılda yapmalıydım ki yeni yılda yapsaydım daha güzel olurdu. <laughs> Evet arkadaşlar, bu gayet güzel oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, yere böyle bir şey serdim. Çünkü toplaması zor oluyor. Aşırı uzun oluyor. Bu yüzden ben de buna yapacağım. Bu arada bunun için tamamen beyaz var. Bakın. Çok gözükmüyor ama şöyle şekilde. Buna bayağı az var. Bu arada böyle beyaz bunlar. Bu da beyaz konfeti arkadaşlar. Ya, ya. Hı. Ay, konfetiler bitti ya. Hı. Ya, bunları da böyle yapalım. Sonra arkadaşlar bunu nasıl topluyorum biliyor musunuz? Şöyle yapacağım.
Sonra bunları böyle birleştirip, tabii birleşmezler. Hepsini aynı yöne alıyorum. Aynı yere alıyorum. Dağılanları, dağılanları. Ve arkadaşlar şöyle halıya yapışmıyorlar. Hiç kıl falan girmiyor. En azından yani ayakta duramıyorlar. En azından ayakta dursalar daha garantili. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Video, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizi, sizlere çok seviyorum ve şu sesi size duydur, duyurmadan gitmeyeceğim ya. Artık sesten konfetiler bile bayıldı. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Yeni yılınız kutlu olsun. Mutlu seneler diliyorum. Eh. Eh. Eh.